Çok acı çektiği belli. Ama ona yeterince merhamet gösterdik. Bu yüzden kendimi suçlamıyorum artık.
Geldim.
Kayra nerede Hayri?
Ne oluyor Aylin Hanım?
Kayra nerede Hayri? Okula gittim, yok kızım okulda. Ne yapıyorsunuz? Kaçırmaya mı çalışıyorsunuz onu benden?
Ne diyorsun ya? Ne kaçırması? Gülce ve annesine sinemaya gitti.
Hangi sinemadalar?
Neden soruyorsun?
Hangi sinemadalar Hayri?
Sanırım sen kaçırmayı düşünüyorsun Kayra'ya.
Benim böyle bir şeye ihtiyacım mı var Hayri? Zaten kızın geçici velayeti bende. Ama evet, kalıcı olarak da ben alacağım. Bir daha burada yaşamayacak.
Niye bunu Nejat Bey'le konuşmuyorsun Aylin Hanım?
Bilmem. Nejat Bey'in balayını bölmek istememişimdir belki. Ne de olsa dün gizli gizli evlendiler değil mi? Aptal yok hiçbirinizin karşısında. Aklınızca beni kandırıyorsunuz değil mi? Suna'yla ayrılmışlar bir de. İnanmıştım ben de neredeyse. En başından beri biliyorsunuz değil mi? Hepiniz içindeydiniz bu oyunun, beni kandırdınız aklınız sıra. Bir de sen dün geldin gizli gizli Kayra'yı aldın düğüne götürdün. Yalan konuştun bana. Yanlış mıyım Hayri? O yüzden şimdi burada durup bana hiçbir şekilde karışmayacaksın. Ben de gidip kızımın eşyalarını toplayacağım.
Ne oldu? Yemiyorsun. Az önce elim için canını veriyordun.
İştahım kaçtı biraz.
Hmm. Benim vicdanlı karım. Artık bir saniye bile kendini üzmeni istemiyorum. Tamam, çok istiyorsan Doğan sayıdını ben alayım. Ya yuh! Hayri. Düğün sabahı insaf bir adam ya.
Aç aç Kayra ile ilgilidir belki.
Günaydın Hayricim. Ne? Nasıl ya? Evde mi şu an? Tamam, ayrılmasın, geliyoruz.
Ne?
Aylin bizim evdeymiş, evlendiğimizi öğrenmiş. Kalk Sun.
Nerede?
Kayra'nın eşyalarını topluyor yukarıda.
Yeni evli çiftimiz de buradaymış. Sahte anneyle yalancı kocası. Biliyor musun Nejat, çok yakışıyorsunuz aslında. Mutluluklar dilerim.
Bir konuşabilir miyiz Aylin?
Ne konuşacaksın?
Bak eşyalarını toplamışsın. Kayra'ya bunu yapma. Daha fazla kafası karışmasın.
Öyle mi? Siz resmen kandırdınız ya beni. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Sen çok mu masumsun? Suna'yı Kayra'yla tehdit etmedin mi? Başka bir çıkış yolu bırakmadın bana. Ne yapsaydım?
Şimdi her şey belli oldu. Taşlar yerine oturuyor. Belli ki senin küçük mağdur sevgilin gelip sana her şeyi anlatmış. Siz de aklınızca bana oyun oynadınız, öyle mi? Başından beri beraberdiniz.
Aylin, lütfen.
Karışma Suna. Üzerine vazife olmayan işlere karışma. Ayrıca çok seviyorsun değil mi Kayra'yı? O yüzden gizli gizli babasıyla evlendin. O yüzden kızımı gerçek ailesinden koparıyorsun.
Bak bir aile kurmak istemeni anlıyorum ama...
Ama ne? Ama ne? Ne Suna, ne ama? Ama Nejat sana aşık, öyle mi?
Aylin, geldiğinden beri hiçbir şey değişmedi. Ben sana ümit falan da vermedim.
Ama bak ne oldu? Kızımı alıyorum senden Nejat. Velayeti de kaybedeceksin. O yüzden bir an evvel Kayra'sız bir hayata alışmaya çalışsanız iyi edersiniz.
Nejat bence siz bir baş başa konuşun.
Aylin, dışarıda konuşalım mı?
Çekil.
Aylin. Aylin. Ben sana ümit falan vermedim.
Vermedin mi Nejat? Yediğimiz yemek? Ben tabii şimdi anlıyorum. Durmadan kalkmalar, telefona bakmalar. O zaman da Suna'yla beraberdiniz değil mi?
Evet, beraberdik.
Ne yapmaya çalıştın peki? Neydi amacın?
Kayra'nın bende kalması için seni ikna etmekti.
Ama olmadım. Sonra? Ne yapacaktın sonra? Beni hoş tutup konuşturup mahkemede mi kullanacaktın?
Evet.
Nasıl bu kadar rahat söyleyebiliyorsun bunu ya? Bunu nasıl bu kadar rahat söyleyebiliyorsun?
Sen nasıl mahkemede şiddete meyilli olduğumu, kızıma zarar vereceğimi söylediysen, nasıl Suna'yı tehdit edip benden ayırdıysan öyle. Sen bana bel altı vurduğunda seninle hukukumuz bitti. Kızımı geri istiyorum Aylin.
Nefret ediyorum senden. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden.
Aylin!
Nefret ediyorum, anlıyor musun beni?
Aylin yeter, dur!
Yapma.
Baba, ne oluyor?
Bir şey yok Kayracığım. Hadi bin arabaya gidiyoruz.
Hani ben burada kalıyordum?
Öyle olmadı maalesef. Gidiyoruz hadi.
Aylin kızımla konuşabilir miyim?
Ne konuşacaksan çabuk burada konuş.
Aylin tansiyonu düşür. Ne yapacaksan doğru düzgün yap.
Babacığım ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yok bir tane.
Doğru düzgün yapayım öyle mi Nejat? Yürü Kayra gidiyoruz.
Ya hayır, bırak beni.
Aylin bırak!
Kayra bin arabaya gidiyoruz dedim.
Ya bırak, ya bırak.
Aylin laftan anla. Kayra gir içeri.
Kayra gel buraya.
Aylin ben konuşacağım.
Bırak kolumu.
Aylin yeter. Burası benim evim. Dışarıda bekleyeceksin.
Annem söz vermişti burada kalacağım diye. Niye şimdi ona gitmek zorundayım?
Anlattım ya bir tane. Aylin'le aramızda bir anlaşmazlık oldu. Bak fıstıkım bir hafta sonra mahkeme var. Hakim senin kiminle kalacağına karar verecek.
Ya beni size vermezse?
Öyle bir şey olmayacak.
Ama babacığım ben gitmek istemiyorum.
Sana söz veriyorum evine geri döneceksin. Tamam mı? Geri alacağım ben seni. Benim sana söz verip de tutamadığım bir an oldu mu?
Hayır olmadı.
O zaman babana güven. Bir hafta sabret. Aylin'le kal, onun istediklerini yap. Sonra ben seni alacağım, tamam mı?
Söz mü?
Söz fıstıkım, söz.
Sunan da sen de söz veriyor musun?
Söz, söz. Hatta ben bir de şunu ilave edeyim. Döndüğünde ben buraya taşınmış olacağım.
Hı hı.
Hem belki şu odanı da bir daha boyarız. Ha?
O zaman bu bir hafta çabuk geçsin olur mu?
Olur. Çabucak geçecek zaten. Hadi bakalım. Sunay'la burada vedalaş.
Hiç yaramazlık yapmayacağım. Zaten bir hafta sonra geri döneceğim. Sen de o arada odamızı boyayacağımız rengi seçersin.
Sen gel biz beraber seçeriz aşkım benim, gel. Of. Oh.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Getir kollarını.
Görüşürüz aile. Merak etme beni. İyiyim ben.
Çok yakında görüşeceğiz zaten bacaksız.
Sarıl bakalım bana.
Dediklerimi unutma.
Tamam, unutmam babacığım.
Babana güven.
Güveniyorum sana.
Hadi bakalım.
Mahkemede görüşürüz Nejat.
Hadi içeri geçelim.
Nejat, iyi misin?
Kızımı temelli alınca iyi olacağım. Bir Özcan'la konuşacağım şimdi. Elimizdeki kozu ona bir anlatayım bakalım ne yapabiliyoruz.
Tamam.
Bilmediğin bir şey mi var?
Gel anlatayım Hayri.